Merhaba, hoş geldiniz. Kanalda Bilim İnsanları adlı bir video serisi olacak ve bu videolarda insanlık için önemli çalışmaları olan bilim insanlarını beraber tanımaya çalışacağız. İlk videomuzun konusu Marie Curie. Marie Curie, Polonya doğumlu bir fizikçi ve kimyagerdi ve zamanının en önemli bilim insanlarından biriydi. 1903'te Nobel ödülüne layık görülmüş ve 1911'de ikinci bir Nobel ödülü kazanmıştır. Marie Curie, dünyada Nobel ödülü kazanan ilk kadın bilim insanıdır. Aynı zamanda Nobel ödülünü iki kez kazanan dünyadaki ilk bilim insanıdır. 7 Kasım 1867'de bir öğretmenin kızı olarak Varşova'da dünyaya gelmiştir. 1891'de kendisi gibi bilim insanı olan fizik okulu profesörü Pierre Curie ile tanışmış, 1895'te evlenmişlerdir. Kendisi ve eşi Alman fizikçi Röntgen ile birlikte çalışarak radyoaktivite alanında araştırmalar yapmışlardır. Temmuz 1898'de yeni bir kimyasal element olan polonyumun keşfedildiğini duyurmuşlardır. Yine aynı yılın sonunda başka bir element olan radyumun keşfedildiğini açıkladılar. Bu çalışmalarla birlikte Marie Curie Nobel Fizik Ödülünü 1903'te kazanmıştır. Marie Curie çalışmalarına eşinin 1906'da öldürülmesinden dolayı ara vermiştir. Daha sonra çalışmalarına devam ederek 1911'de bu sefer kimya alanında ikinci bir Nobel ödülü kazanmıştır. Curie'nin araştırması günümüzde sağlık alanında sıklıkla kullanılan röntgenlerin geliştirilmesinde çok önemliydi. Birinci Dünya Savaşı sırasında Curie kendini ön hatlara sürerek ambulansların röntgen ekipmanlarıyla donatılmasına yardımcı olmuştur. Uluslararası Kızılhaç Radyolojik Hizmeti'nin başına geçmiş ve doktorlar için eğitim faaliyetleri düzenlemiştir. Tüm bu başarılarına rağmen Marie Curie Fransa'daki erkek bilim adamları tarafından muhalefetle karşılanmış ve birçok çalışmasında maddi kaynakları elde edememiştir. Marie Curie yaptığı çalışmalarda yoğun radyasyona maruz kalmaktaydı ve bunun sonucu olarak lösemiye yakalanmıştır. 4 Temmuz 1934'te lösemiden hayatını kaybetmiştir. Marie Curie'nin hayatı bu şekildeydi. Ek bir bilgi olarak Marie Curie'nin en büyük kızı Irene'in de bilim insanı olduğunu söyleyelim. Irene de annesi gibi Nobel ödülü almıştır. Bu videonun sonuna geldik.